Arkadaşlar merhaba. Uzayda milyarlarca güneş, gezegen ve bunlara bağlı uydular var. Dolayısıyla çoğu defa dünya benzeri ya da yaşamak için mümkün sayılabilecek gezegen keşfedildi diye haberlere muhakkak rastlamışsınızdır. Peki size yaşamak için uygun koşulların olduğu gök cisimlerini bu kadar uzakta aramak yerine güneş sisteminde, deyim yerindeyse burnumuzun dibinde aradıklarını söylesek? Nasıl mı? Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar, biliyoruz ki yaşam için gereken olan şey ilk olarak oksijen ve su değil mi? Ki su da zaten iki hidrojen ve bir atomdan oluşuyor. Dolayısıyla bilim adamları yaptıkları araştırmalar ve devamında güneş sisteminde olan bazı uydularda yaşam için uygun koşullar olabileceğine dair tahminlerde bulunmaktadır. Peki bu uydular hangileri ve hangi gezegene bağlı derseniz işte karşınıza Satürn'ün uydusu Enceladus. Yaklaşık beş yüz kilometre çapındaki uydunun yüzeyinin altında bir okyanus olduğuna dair güçlü kanıtlar var. Ayrıca uydunun buzlarla kaplı yüzeyinde de su buharı püskürtüyor. Diğer bir uydu Güneş sisteminin en büyük uydusu olan Jüpiter'in Ganymede uydusu. Bu uyduda yaşamın gelişimi için vazgeçilmez olan su ve kaya etkileşimine sahip olduğu düşünülüyor. Geldik Neptün'ün uydusu Triton'a. Triton'un jeolojik açıdan aktif olduğu ve dünyaya benzer çoğu nitrojenden oluşan bir atmosfere sahip olduğu biliniyor. Bu da bilim insanlarının dikkatlerini üstünde toplamaları için yeterli bir sebep sunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, gelecekte Mars'a ve bu bahsi geçen uydulara gidebilecek miyiz bilmiyorum. Bununla ilgili çalışmalar elbette ki devam ediyor. Ve gelecek bize ne getirecek hep beraber bekleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.